Merhaba, iyi akşamlar. SAHOL günlük grafik. SAHOL'ü pek çok videoda geniş çerçevede anlattım. Hiç dinlemeyenler vardır. Tabii ilk defa görenler. Onlar için de anlatayım. Yani aylık hareketi şöyle. SAHOL. Yani bunun bir farkında olmak lazım. <clears throat> Çünkü aşağıda 7 civarları var. Düşmüyor. Oradan aşağı vermiyorlar. Yani 10 yıldır vermediler bugüne kadar. Neredeyse 10 yıldır. Şurası 2008 krizi. Onu söyleyeyim. Bu bambaşka bir hikaye. Yukarıda da 11.87 maksimum. Yani o hatta bunu 11 olarak almamak lazım. 11.87 olarak almak lazım. Ondan sonra 10 liradan sonra da bunu satıyorlar 10 yıldır. Orada alıyor. Düzenli para dağıtıyormuş gibi böyle maaş gibi işte. 7'ye geldi mi al. Bunu yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Öyle almayın kalkıp da yarın bir gün kırar mırar belli de olmaz bu işler tabii. Trend yukarı gittikçe takip etmek lazım. O başka bir konu. Hani burada genel şeyi gösteriyorum. Hani genel davranışını gösteriyorum hissenin. Hani çoğu zaman gördüğünüz gibi 10.70'lerin üstüne çıktığı bile çok sayılıdır. İşte 7'ye gelirken doldur küfeyi. Baktın 9.5-10 oldu. Orada bir sağına soluna bak bakalım geliyor mu gelmiyor mu satıcı. Satıcı geliyorsa durum belli 10 yıldır. Ama tabii şunu tekrar hatırlatayım. Asıl olan trendtir. Çekersiniz bir trend çizgisi. Baktınız üstünde trend çizgisinin. İyi o zaman yani ne güzel işte. Satıl yani trend gidiyorsa atlarsınız siz de gidersiniz. Trend tren gibidir. Gittiği yere kadar gidilir. Burada da kısa vade yani bu fiyatlar şuralardayken çok video yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam 7.70'te tepkiyi verdi. Oradan yukarı doğru bir trend çizmeye başladı kısa vadede. İyi bir trend. Bugün yani şey de iyi. Hacimler iyi. Yükselen hacimler var. Bakın şöyle göstereyim. Hacim profili yükseliyor. Fiyat yükseliyor. Daha ne olsun yani fiyat yükseliyorsa, hacim yükseliyorsa, dipler yükseliyorsa yükselen bir trendin içindesiniz anlamına gelir. Tabi düzeltmeler olabilir burada, onu söyleyeyim. Bu düzeltmeler şu trendi takip edebilirsiniz. Kırmadıkça diye düşünebilirsiniz. 8.50'lerde kırılır aşağı yukarı. 20 günü takip edebilirsiniz. 8.54 o da. 3 aşağı 5 yukarı işte hepsi aynı yere çıkıyor. Hani günlükten baktığınız zaman. Bu kısım kırılmadıkça da bu trendin devam ettiği düşünülür yukarı doğru. Dolayısıyla aşağıda 8.50 civarı önemli bir destek. Yukarıda da 9.48 bir direnç. Hatta 9.48 200 güne geliyor. Aslında o da bir direnç veya 9.37 yani şu boşluğa geldiği anda bir direnç olabilir. O da akıllarda bulunmalı. 9.30 civarıymış daha çok orası. Tabii geçilirse 9.30, 9.48.50 bu boşluğa illa alır diye bir şey yok ya. Bunu çok soruyorlar. Hani hemen alınır mı boşluk? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Boşluk hiç kapanmayan boşluklar var diyorum size. Yani sağ elde kapanır tabii. Hani kapanır mı diye soracaklar. 10 lirada kapanır yani. Niye kapanmasın 10 lirada? Boşluk da hani bu akımda mı kapanır? Başka bir, çünkü 10 yıldır yaptığı hareket belli. Elbet kapanır. Söylüyorum ama zamanını bilemezsiniz onun.
Yani en üstte en altta olsa tamam, soru işareti, kapanır mı kapanmaz mı onu bilemeyiz. Yani bu şey gibi Garanti Bankası'nda 8 lirada boşluk var. Kapanır Garanti Bankası. Zaten ölü fiyatta Garanti Bankası. 8 de ucuz fiyat. 6.60 10 yıl desteği. Zaten şey 50 ay destek kıramıyor mesela. Yani tam ortadaysa evet. Bunun dışında zaten genel bilgiyi verdim. Herhalde RSI iyi yani 64 bir boğa piyasasını işaret ediyor. Günlükte baktığınız zaman MACD de hala yukarı yönü işaret ediyor. E, izlemek lazım. Boşluğu kapatıyor mu? 10 liraya geçiyor mu? Dediğim gibi genel çerçevesi budur. Buna göre de bir strateji kurabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.